Bugünkü etkinliğimizde önemli bir konuya değineceğiz. Felsefe bilgi sarraflığıdır. Son sözü felsefe söyler. Günü felsefe kapatır. Sloganlarımızla yeni bir felsefe etkinliğine başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi gecesi. Geç vakitte yine yayınımızı yapıyoruz. Bugün önemli bir konuya değinmek istiyorum. Çağımızda, ülkemizde, ülkemizin atağa kalkacak bir alanı açıklamak istiyorum. Topyekün önümüzdeki çağdaş modern olarak daha bir üst seviyeye çıkmamız için önemli bir alan hakkında konuşmak istiyorum. Ama öncelikle tabii ki felsefe, felsefe alanıyla ilgili. Şimdi bahsedeceğim olay felsefenin bir alt konusu sayılabilir aslında. Bir bilgelik alanının teori, teori pratik alanıdır bu. İcatlar. Bakın. İcatlara yeni başlıyoruz. Daha her şey yapıldı mı? Bütün her şey icat edildi mi? Hayır. Şimdi bugün bu programda felsefe olarak ülkemiz için bulunduğumuz dünyanın merkezi Akdeniz bir ülkesi olarak, Orta Doğu olarak Türkiye için, ülkemiz için bir yayın yapacağız. Ülkemizin gelişmesi için, refah ve yaşam düzeyinin yükselmesi için önemli bir konuda geniş olarak konuşacağız. Bu da icatlar. Bu konuya, bu icat konusunun felsefeyle ilgisini de açıklayacağım. Evet, şimdi yayınımıza başlıyoruz. Evet, şimdi şöyle konularımıza bakalım. Şimdi icatları felsefe konuları olarak ele alacağız tabii ki. Bu icatlar nedir? İcat, keşif, ilham, eser. Şimdi icat insanlık olgumuzun bir yetisidir. Yaşamımızı kolaylaştırmak, kişilerin, bireylerin kendine veya insanlığa ait kolaylıklar sunmak, insanın doğadaki durumunu güçlendirmek, yaşamını uzatmak, ilişkilerini düzenlemek ve bunu yaptığı takdirde tüm insanlığa faydalı olması anlamına gelmektedir. Küresel olarak bulunduğumuz yüzyılda icatlar bitmemiştir. Aksine yeni başlıyor. Bakın, icat insanın bir yetisidir ve hepimizde bulunmaktadır. Onu yeter ki açığa çıkartalım.
Evet, şimdi pazartesi biraz programı uzun tutmak istiyorum. Gelecek arkadaşlara da konuşma fırsatı vereceğim. Cumartesi, pazartesi demiştim. Cumartesi akşamı biraz sohbeti, konuş, etkinliği uzun tutacağım. Gece vakti arkadaşların da katılmasını için link vereyim. Şimdi bugün, bu akşam, bu etkinlikte icatlar konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle şu anda çağdaş, çağımızda yaşayan tüm insanlarda bu yeti bulunmaktadır. Bunu söylemekle bir müjde vereyim size. Hepimizde bu yeti var. Bu yetinin kullanımı, kullanma alışkanlığı, ortaya koyuşu. Genel bir söz vardır. İcatlar ihtiyacın anasıdır. Ya da ihtiyaç, icatların anası ihtiyaçlardır. İhtiyacımız olduğu için icat ediyoruz. Ve insanın ihtiyacı hiçbir zaman bitmeyecektir. Yani temel ihtiyaçlar bir temel düzeyde devam ederken insanın zekasının gelişimiyle, yaşantısının gelişimiyle daha üst ihtiyaçlar artmaktadır. Bağlantılar artmakta, iyi yaşam seviyesini yükseltmek için yeni birçok ihtiyacı bulunmaktadır. O nedenle icatlar konusu felsefenin de bir konusudur. İnsan için önemli olan bir olgu felsefe için de önemlidir. İcat ilk insanlık tarihimizde aile kurumunu oluşturduk. Bu bir icat, bir keşifti. Keşfetmek, mevcut bir şeyi bulmak. İcat ise birbiriyle bağlantısı olmamış gibi görünen malzemeleri, sistemleri birleştirerek yeni malzeme, eşya üretmek veya yeni sistem üretmektir. Bu her zaman önümüzde bekliyor olacaktır. İcatlar, bakın Çin mucizesi nasıl gelişti? Patent başvuruları çok sayıda başvuru oldu. Daha önce Amerika'da oldu, Avrupa'da oldu. Dünyanın her yerinde patent başvuruları var. İcat için kendi buluşlarını kayıt altına alıyorlar. Ve biz de Türkiye olarak bir Türk mucizesini gerçekleştirmek için adım atmalıyız. Japon mucizesi olmuştu. Japonya yeni elektronik, otomobil sanayindeki çalışma sistemleri ve toplum sistemleri üzerine birçok yenilik yaptı. Ve Japon mucizesi adı altında dünyaya şu anki sayılır, hatırlatsı sayılır ülkelerden biri oldu. Sonra devam eden Çin mucizesi. Son on beş yirmi, yirmi yıldır izliyoruz. Çin'de ilerledi. Tam istenilen düzeye gelmese de büyük bir yol kat etti. Rusya'da öyle. Rusya'da Amerika ile girdiği uzay yarışında çok ileri seviyelere çıktı. Şu anki refahını ve düzenini bu rekabetin ilerlemeleri, icatlarıyla dolu. Sistemlerinde ve yaptığı eşyalardaki, malzemelerdeki, tarımdaki icatlarını borçlu. Avrupa. Bakın Avrupa, Avrupa nasıl oldu? Önce küresel medeniyet bilgilerini toplayarak kendini birleştirdi. Ve bunlarla yeni icatlar yaparak bilim ve teknolojide Sanayi devrimini başlatarak ticaretin gelişmesine katkıda bulundu ve tüm dünyaya yayıldı. Gemilerle tren yolları, birçok silah sanayi, araç gereç ve insanlık her tarih boyunca daha ileri olmasını olduğunu görüyoruz. Bunlar da icatlar yoluyla olmuştur. Dolayısıyla icat çok önemlidir. İnsanlık için, birey için, hepimiz için. Bu bir insanlık yetisidir ve herkeste bulunmaktadır. Yeter ki onu açığa çıkartmaya çalışalım. Nasıl ortaya çıkacak? İcadı nasıl keşfedeceğiz? Veya icat olarak nasıl ortaya çıkar? Burada birçok fikirlerimi açıklayacağım. Siz izleyicilerime, her ülkeden küresel olarak sesleniyorum tabii ki. Ama ülkemizde de, ülkemizde de bir Türk Mucizesi adı altında birçok atılım için startı başlatıyorum. Düğmeye basıyorum. İcat. Kaynaklar olabilir. Kaynaklara ulaşırız. Doğalgaz, petrol çalışmaları yapılabilir ama icatlar da olacaktır. İcat etme zamanımız geldi. Türkiye'nin yüzüncü yılında artık icat etme vaktimizin geldiğini ve küresel olarak önemli icatlarda bulunmamız gerektiğini hatırlatıyorum. Bir düşünür olarak. Ve bunu bu konuda birçok bilgi vardır icat konusunda. Ben de size bu icatı nasıl yapacağım konusunda başlangıç fikirlerini vermek istiyorum. İcat nasıl olur? Bir düzen vardır, kullandığımız eşyalar vardır, sistem vardır. İcat önce araç gereçte, malzemede, tarımda, uygulamalarda olur. Bir alet yaparsınız, bir eşya yaparsınız. Her konuda dizayn konusunda olabilir. Bakın dizayn, dekorasyon, yaşam ünitesi bizdeki hepimizde tarihin kadim bilgileri bulunmakta. Yeter ki ona yönelmemiz gerekiyor. Günümüzün belirli saatlerini icat konusuna ayırmamız gerekiyor. Etrafına bakın, icadın kaynağını nasıl bulabiliriz? Etrafımıza bakın. Eşyalar var, malzemeler var, sistem var. Orada, oraya bakın ve şu soruyu sorun. Burada eksik olan nedir? Bir de kendi yaşamınızdaki zorlukları fark edin. Ya deyin ben çok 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 tekrarı bu sorunu sürekli tekrarlıyorum. Bunu önlemenin yolu nedir? Bunu kolaylaştırıcı, buna yeni bir malzeme koyarak, yeni bir teknik, yeni bir sistem ekleyerek bu icadı ortaya koyarak bu benim sürekli yaptığım hareketi bana kolaylaştıracak ne gibi bir icat yapabilirim diye sorun. Sormakla başlar. İcat sormakla başlar. Mesela çok sık yaptığınız ve hoşlanmadığınız hareketlerde, çalışmalarda artık deyin ya bu beni yoruyor. Kolaylaştırmak için ne yapmalıyım? Burada kötü bir icada gitmeyin. Başka insanları kullanmak, başkalarının işini, başkaları, kendi işinizi başkalarına yüklemek olarak sakın girmeyin. İşin kolayına kaçmayın. Tarihi insan tembelliğinin kolayına kaçmayın. İşinizi yaparken nasıl kolaylaştırırım? Rutinler, tekrarlar, sezgisel yaşamdaki, yaşamdaki ara sıra bilinçli olma haliyle buradaki durum daha iyi nasıl olabilir? Bakın, araç gereçte durum daha iyi nasıl olabilir? Design, Şekil, biçim, dekorasyon, sanatsal. Bakın sanatta da ilhamla oluyor. Bir eseri ortaya çıkarıyorsunuz. O da bir icattır. Ama ona ilham diyoruz. İcat genel anlamda teknik kapsamda konuşulur. Ama hayatımızın her tarafında icat yapabiliriz. Yenilik yapabiliriz. Yeniliktir. Bunu araç gereçle, davranış kalıplarıyla yeni kolaylaştırıcı olanakları ortaya çıkarmaktır icat. Yeni köye adet getirme diyenler haklı olabilirler. Orada bir sistem vardır, değiştirmek zordur. Ama siz kendi bulunduğunuz alanda size yarayacak yapabilirsiniz. Ama şimdi çağ kentlerde yaşıyoruz. Artık öyle bir söz söyleyen kimse olamaz. Çünkü kentlerin oluşması tam bir icat üzerine kurulu. Her tarafımız icat edilen araç gereçle sistem dolu. Bitti mi peki icatlar? Hayır, yeni başladık. İnsanlığın Mars ve Ay'a olan yolculuğunda daha çok ihtiyacımız olacak. Bakın sayılmayacak kadar icatlar var. Ama icadın kötü tarafı tembelliğe gitmemeli. Yani yaptığınız, bakın bunun icadı olmaz. Ben yattığım yerden nasıl yemek yerim, nasıl su içerim? Bunun icadı olmaz. Hareket edeceksiniz. Sağlıklı birer bedene sahip olmak için, zihin olmak için hareket etmek zorundayız. İnsanı kafeste beslenen tavuk haline getirmememiz gerekiyor kendimizi. İcatları o yöne götürmeyelim. Ama bazı hareketlerde, eylemlerde zorluklar bulunur. Bunu işi kolaylaştırmak yönünden olabilir. En ufak malzeme bile bir icat birçok işe yarar ve tutulabilir. Bir birey kendi yaşantısını, katman değişimini sağlayabilir. Bir limon soyacağı, bir salatalık soyacağı. Yani bakın onlar icat edilmişleri söylüyorum. Bakın onları üretenler şu anda bir katman atlamış, atlamışlardır. Bakın şu anda Çin hala icatlarını yapıyor ama bitmez. İcat bitmez. Çünkü yolumuz uzun. İnsanlık olarak Mars'a, Ay'a gitmek durumundayız. Ve bu süreç daha uzayacak. Onu yakına çekeceğiz. İcatlarla ülkemizin ekonomisine, kolay, kolaylık yaşamasına kolaylık sağlayacağız. Tarımdaki icatlarımız, tarımdaki pratik çözümler, öneriler, yöntemler, bunlar az sayıda kişinin tarım arazisindeki etkinliğini arttıracak şekilde olmalı. Şehirden köylere göç olmakta. Fakat bireysel, ailesel olarak dönüş vardır. Toplu halde bir dönüş yok. Eleman açığı var, eksiği var. O nedenle tarımın az kişiyle çok çok randımanlı iş çıkarması gerekmektedir. İcatlar orada çok açık durumda. Bekliyor. Tarımda icatlar bakın. Şehir ortamında kamu düzenini arttıracak yeni icatlar oluşturabilir. En azından bunu alışkanlık edinen kişiler, birçok konuda fikir edinen kişiler, kamu düzeni hakkında yeni fikirlerini yerel yönetimlere, merkezi yönetimlere bilgi verebilirler. Ve onlar da bunları değerlendirecektir. İcat bir insanlık yetimizdir. Onu kapatmayın. Yeniliğe açık olun. Her an bir malzemede, bir harekette, bir işleyişte yeni faydalı fikirler oluşturun. Ben de ara sıra bakın aklıma icat konularını düşünüyorum. Çok yoğunlaşamıyorum. Yine de onu düşünürken birden felsefi fikirler geliyor, geçiş yapıyorum.
Yani o aslında icat fikirleri benim bir antrenmanım oluyor. Felsefi fikirlere, düşüncelere geçmeme konusunda bir antrenman yapmış oluyorum ama keyif alıyorum tabii ki. Çünkü biz felsefecilerin aslında icat yeteneği çok. Yani her an ben isterseniz yüz tane icat yapabilirim. Ama kendimi vermem gerekiyor. Vermek istemiyorum. Çünkü yorucu ve zorlayıcı bir iş. Ama hepimiz, bakın hepimiz kadim bilgileri taşıyoruz. Bu topraklardaki insanlar dünyanın merkezi olarak kadim insanlarız bizler. Ve bu yetki bizde var. Ya her insanda var. Bakın her insanda var. Ama en eski topraklar bu topraklar. Dünyanın kültürel ortamının oluştuğu yerdeyiz. Ve biz felsefenin doğduğu yerdeyiz. Bu toprakların ayrı bir şeyi var. Havası var. Enerjisi var. Türkiye'nin müthiş bir havası, dört mevsimi, üç denizle çevrilmiş mükemmel, harika bir coğrafyamız var. Bu, bu topraklarda insan boş olamaz. İcat konusunda Türk mucizesini gerçekleştirmek için hepimiz, biz felsefeye ilgi duyanlar çevremize yaymalıyız. Kendimiz de araştırmalıyız. Ben de düşüneceğim ve önerilerimi söyleyeceğim. Patent almasam da buradan birçok arkadaşa örnekler vereceğim. İcat için çalışmalıyız. İcat hem bireyin kendine hem topluma faydalı olan bir özelliğe sahiptir. Yetimizdir. Bu yetimizi başarmak insan olduğumuzun doygunluğuna ulaşmaktır. İnsanlığa bir hizmet, bir parça, bir yenilik, bir katkı, ilerlemede bir güç, enerji şeklinde algılamalıyız. Bu icat etmek bireyin hem kendine bir maneviyat, bir ruh dinginliği hem de topluma karşı bir görev tamamlanmasının verdiği bir büyük bir ruhsal tatmindir. Yani icat önemli arkadaşlar. Bunun pratik, bu hemen olmayabilir. Bakın, bunun antrenmanlarını yapmanız gerekiyor. Bir malzemeye baktığınızda onun farklı açılımlarını düşünmeniz lazım. Bir bardağın, bir kullandığımız malzemelerin hepsi olabilir. Değişik açıdan onu tamamlayan bir öğe veya sık, çok sık kullandığınız hareketler yaptığınızda o hareketlerin içindeki yeniliği ne katabilirim? Etrafa baktığınızda çevrede gördüklerinize burada eksik olan nedir? Eğer bir malzeme olursa burada daha iyi kolaylaşır, daha iyi olur şeklindeki düşünceleriniz, sorularınız, bir sistem işleyiş var. Bu işlemin daha iyi olması için, işleyişin daha pratik, herkes için faydalı olmak için ne gibi bir yenilik, fikir oluşturabilirim şeklinde devamlı yanınızda bulunmalı. Bu icat bir yetimizdir. Evet. Dolayısıyla diğer konulara bakalım. Kısa olarak geçelim. Günümüzün konusu icat arkadaşlar. Türkiye mucizesini gerçekleştirmek için ve küresel olarak uzay çağındaki zamanımızı algılamak ve onunla ilgili bir seviye aşamak, geçmek için icat bilimine biz de katkı Türk mucizesi olarak ortaya koymalıyız.
İcadı bulun, patente başvurun. Hemen sizin yaptığınız ortaya çıksın. Çünkü icadı bulunca, patente başvurunca başkası bulduysa patent enstitüsü söylüyor. Bu bulundu diyor. En azından kafa yormazsınız. Yeni, yeni icatlarınıza bakarsınız. Yol açık. Yolumuz uzun ama acelemiz yok arkadaşlar. Ama tetikteyiz. Yani hazırdayız. Zihnimizi hazır tutmamız gerekiyor. Evet, diğer konu olarak, yan konu olarak, evet, felsefe sohbetler adı altında bu icat konusunu konuşuyoruz. Aslında felsefenin yan etkileridir bunlar. İcat bir felsefenin yan etkisidir. Her düşünür icat, icat mucittir. Mucit olma yeteneği vardır. Bilgenin, her bilgenin mucit olma yeteneği vardır. Hepimizin vardır. Ama onlar bir bakıma düşünme yönünden olayları düşündüğü için, neden sonuç ilişkilerini araştırdığı için, determinizm yapısını incelediği için daha kolay biz yanındayız. Ama her, her insanda bu yeti vardır. Üzerine düşmek gerekiyor. İlgilenmek gerekiyor ve hatırlamak gerekiyor. İcat konusunu unutuyoruz. Şimdi bakın bu programda konuşacağız. Gerçi ben diğer programlarda hatırlatacağım izleyen arkadaşlara. Ama unutuluyor. Günlük yaşantı bizi öyle bir içine alıyor ki koşturmaktan, yapılacakları ilişkileri düşünmekten artı bir değer katma düşüncesini hatırlayamıyoruz. Ama ben hatırlatacağım. Bakın size benim program icat konusu ve Türk mucizesi olarak icat konusunu hatırlatmalı. Böylelikle felsefemiz gündeme bu yolla gelebilir. İcatlar. Kendim de bulduklarımı söyleyeceğim. Burada. Patent enstitüsüne sorun. Yoksa kendiniz gibi satabilirsiniz. Kendiniz düşünün. En azından ben bunu yan düşünce olarak görüyorum. İcatlar konusunu. Oradan şu anda tabii en iyi bir çok süper bir şey olursa tabii size hemen patente giderim. Sıradan her zaman rahat bulduğum icatları size söylerim arkadaşlar. Söyleyeceğim. Not olarak arada sohbetlerde, sohbet programlarında tüyo olarak vereceğim. İlgilenen arkadaşlar bunu araştırır, patent olarak alırlar. Buradan da bir programımızın, felsefenin, felsefe ilgilenen arkadaşlara bir katkısı olacaktır. Bir patent aldığınızda ve ürettiğinizde katman atlama olasılığınız olacaktır. Ve bu yönden de arkadaşlara hizmet yapacağız. Şu anda benim ana konum felsefe olduğu için ana konum icat olmaz. Bir icat yaptım, buldum diye. Ama yine ben felsefeye devam edeceğim. Onu başvuracağım, üreteceğim. Ama yine felsefe değil arkadaşlar. Hiçbir dünya fani işleri beni felsefeden alıkoyamaz maalesef arkadaşlar. Ufak ufak adımlarla ilerleyeceğiz. Her şey o kadar çok bilgi var ki bakın o kadar da icat var. Yolun başındayız. İcatlar bitmez. Bakın size kalıcı bir icat gerekçesini sunayım. Öyle bir icatta bulundum ki hem dünyada geçerli olsun hem Mars'ta geçerli olsun. İcatlar ikiye ayrılıyor. Bir, dünyaya ait ve dünyada kalacak icatlar. Bu, bu da iyidir. Bu da iyidir ama kişi sınırlıdır bu icat. Ama ikinci icat hem dünyada kullanılabilecek, Mars'ta ve Ay'da geçerli olabilecek icat. Bakın, Mars, Mars'ta bakın size tüyo veriyorum. Türkiye olarak icadın en iyi icadı bulmanız için tüyo veriyorum. Konu şu anda ilham geldi yani demek istiyorum konuşurken. Ben düşünürken de, konuşurken de düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Kendinizi Mars'ta olduğunu hayal edin. Bu kolay değil ama bakın. Ama bunu yapabilecek arkadaşlar ortaya çıkabilir. Mars'ta nelere ihtiyacımız var?
Mars'taki yaşadığınızı düşüneceksiniz. Ortamı düşüneceksiniz ve icat nasıl yapabilirim diyeceksiniz. Bakın Mars bize çok güzel bir malzeme alır. Mars'ı düşünürken dünyada eksik olan şeyi görebilirsiniz. Arkadaşlar çok önemli tüyo vereyim. Ayda koloni oluşturma, bir merkez oluşturma sırasında veya sürdürülebilir bir yaşam oluşturma sırasında ihtiyaç olan şeyleri düşünün. Ve o anda onu bulursanız o dünyada da olacak demektir. Mars'ta olan zaten dünyada da olacaktır. Yani ama bakın bulduğunuz şey hem dünyada hem de Mars'ta geçerli olursa çok büyük etkiler olacaktır. Tabii ki önceliğimiz Türkiye'de tarım konusunda, uygulamalar konusunda kent yaşamının kolaylaşması, her insanın uygulayabileceği konuda eşya, araç, gereç, sistem, davranış kalıpları, ilişkiler alanının kolaylaştırıcı düzenleri, dizayn, şekil, biçim, tasarım, dekorasyon, her konuda çalışmalar yapabilirsiniz. Şöyle düşünün. Bir insanlık olarak beraberiz ve iletişim halindeyiz, ilişkiler ağındayız. Burada hangi unsurlar ortaya koyarsak bu işli ilişki kolaylaşır. Bu ilişkiler ağı daha iyi olur. Bu soruyu sorun ve yakın mekanlardaki, yakın çevredeki araç gereçlerine bakarken bu soru sorun. Aile, hayatını kolaylaştıran unsurlar. Bir ailenin zorlukları nelerdir? Bir ailenin geçim sırasında, çalış ev hizmetleri içinde karşılaştığı zorluklar nelerdir ve bunları nasıl giderebilir? Bir bekarın veya arkadaşların yaşama sırasındaki karşılaştığı zorluklar nelerdir? Evet, bu konulara devam edeceğiz. Başlangıç yaptık icat konusuna. Evet, işte sohbete devam ediyoruz. Bugün felsefe sohbetler olarak açtık. Diğer bir konuya alalım. Çok ilginç bir konu saptadım. Her insan dünyanın bir temsili bir canlı merkezidir. Şimdi bir dünya galaksi içerisinde bir canlılığı temsil ediyor. Bakın, diğer gezegenler hayat yok, durgunlar. Canlılığı bekliyorlar. Biz insan olarak, canlı olarak dünyanın temsiliyiz. Dünya canlı bir gezegendir diyebiliyoruz. Mars canlı değil diyoruz. Ay da öyle. Ama biz oraya gidince canlı bir gezegen olacak. İşte fark nedir? İşte canlılıktır. Dünyayı canlandıran nedir? Biziz. Ama ama evrendeki, kozmolojideki etkenler bir düzen var. Termodinamik yasaların işleyişi var. Bir dünya enerjisini içinde hapsediyor. Çekirdeği uzayın verdiği soğukla soğuyor ve o sıcaklığı, enerjiyi koruyor. Magma tabakasını koruyor. Bir hücrenin zarı gibi etrafını kapatmış durumda. Biz insan olarak bir atmosfer oluşturulması sonucunda bu dış tabaka genişliyor, büyüyor.
Dünyanın burada amacı nedir? Bu merkezdekini korumaktır. Varlık oluş amacı budur. Peki canlı olarak biz ne yapıyoruz? Ona hizmet ediyoruz. Onu korumaya çalışıyoruz. Atmosfer oluşturarak meteor yağmurları, göktaşlarının zararlı etkilerini ortadan kaldırıyor atmosferimiz ve katman büyüyor. Gelen gidemiyor. Eğer atmosfer olmasaydı rahatça zıplamalar, çıkışlar, patlamalar, volkanlar dışarı uçabilirdi. Dünyadan uzaklaşabilirdi ve enerjisi erirdi gittikçe. Magma tabakası kaybolmuş ve magması sönmüş bir gezegen olur. Dünya iç enerjisini kaybetmiş olurdu. Bakın güneş neden ortada ve tüm gezegenlere yereli faydası var. Enerjisi yüksek. Gezegenler enerjiyi korumak istiyorlar. Buradan canlı özelliği olarak değil buna. Buna canlı özelliği demeyelim. Buna galaksi. Galaksideki büyük termodinamik yasalarının etkisiyle bu oluşum oluyor. Enerji, enerjiler kendilerini korumaya çalışıyorlar. Birikmiş, çoğalmış, devasa, insan boyutundan devasa olarak termodinamik yasaları makro ölçekte farklı işleyebiliyor, mikro ölçekte farklı işleyebiliyor. Bunun araştırmaları yapılıyor. Bir teorik fizikçiyle röportaj yapan arkadaş tanıdığı Furkan Özkan'la programını izledim. Teorik fizikçi bu konular çalışıyor. Tabii ki makro, mikro olayları. Ortaya çıkan kütle, birdenbire oluşan madde nasıl oluştu? Çok bilgi var. Araştırıyoruz. İşte her insanın, insan dünyanın bir temsil, bir canlı merkezidir. Biz dünyayı temsil ediyoruz. Dünya bir canlı merkezi, biz de onun temsiliyiz. Biz bir temel ihtiyaçları döngüsü var. Bir merkeziz, enerjiyiz. Canlı enerjisiyiz. Ve herkesin birer kendi döngüsü var. Bakın gezegen gibiyiz. Küçük bir gezegen adeta. Ama öyle bir sallanmıyoruz. Bir yörüngemiz yok. Ama kendi içinde bakın yine gezegen içindeyiz. Ve herkesin merkez enerjisi var, bireylerin döngüsü var. Ve döngüler çarpışıyor. Bakın. Ortak amaçlarda beraber döngü içine giriyoruz. Yani böyle bir eko, ekosistem. Bakın e, Cüneyt Özdemir'in insan ilişkilerindeki ekonomik düzen için ekosistem deyimini beğendim. Evet, ekosistemi insan ilişkilerinde, insan ekonomisinde kullanabiliriz. Ama bir doğada kullanmamız riskli. Bir bitkilerin ortamında, bir hayvanların ortamı için ekosistem kullanamayız. Mikrobiyolojik canlılar için ekosistem kullanamayız. Orada canlılık sistemi ya da yeni bulacağımız yaşam sistemi gibisinden yeni kelimeler bulmalıyız. Orada ekonomi yok. Mikropların arasında ekonomi yok. Mikro, mikroorganizmalar birbirine al para, ver para, alacak borç ilişkinde değiller. Ekonomi yok orada. Oraya ne alakası var? Bitkilerin bir orta, ormanda ekosistem yok. Ekonomik değerler yok orada. Bir ağaç bir ağaca borç verip alacak verecek. Kar, zarar hesabı yapmıyor. Biz insanlar için olabilir. Çünkü ekonomi bizim için olan bir şey, doğada değil. Doğada olan ve kozmolojide olan termodinamik yasaları var. Ama bir de doğanın içinde canlıların tabii ki temel ilkeleri var. Canlının temel ilkelerini uyguluyorlar. Bunu ekosistem demeyiz.
Evet, nerede kalmıştık? Evet, her insan dünyanın bir temsili bir canlı merkezidir. Tabi bu bir ilişkiler ağına bir açıklama getirmek için bir giriş yaptım ama karmaşık bir konu. Bir de küresel konulara değinelim. Son olarak İsrail tarihsel planını uyguladı. Kudüs'ü aldı. Onun için bir tarih. Peki Hristiyanlar için bir tarih mi? Evet. Burada maalesef Orta Doğu'da olan güç, hakimiyet savaşının yanında bir de din savaşı denilebilir. Yani bakın İsrail'in uzun süredir planıydı Kudüs. Peki Hristiyanların değil miydi? Onların da öyleydi. Ama uzun süredir Kudüs Osmanlı İmparatorluğu'nun himayesi altındaydı. Geçen yüzyılda Filistinler artık Osmanlı İmparatorluğu Türkiye Cumhuriyeti olunca merkezine çekildi. Filistinlerle İsrail arasında. İşte İsrail'in kurulmasındaki en önemli etken Kudüs faktörü olduğunu görüyoruz. İsrail de bunu istiyormuş, bunu planlıyormuş. Şimdi sadece Kudüs mü olacak? Etrafa da Mezopotamya yöresi, yine onların da planları var. Ama bakın bu, bu da var ama uluslararası ülkeler arası hakimiyet, güç dengesi, yeniden çok kutuplu dünyanın tekrar tek kutuplu, çift kutuplu, üç kutuplu kutupların belirlenmesi, yeni oluşumların zamanına giriyoruz. Yeni çağ göstergelerini söylemiştik. Burada Amerika Orta Doğu'da bulunarak güç göstergesi yapıyor. İsrail'i kutluyor, Kudüs'ü aldığı için kutluyor. Filistinler oradaki haksız ölen insanlar, biz diğer dünyanın geri kalanını görüyoruz. İslam alemi, alemi Müslümanlar görüyor. Ve ama İsrail'in ve Amerika'nın ve Hristiyan aleminin önemsediği nedir? Kudüs'tür. Dünyanın merkezi olarak üç dilin buluştuğu yer. Haç, Kudüs, yani yakın yerler bunlar. Aynı bölge içinde olması üç dinin ortak yeri Orta Doğu günümüzde. Ve İsrail amacına ulaşmanın amacına ulaşmanın şeyindeler. Tamamlanmışlığın içindeler şu anda. Artık Amerika ve Batı'nın, Avrupa'nın, Hristiyan aleminin desteğiyle bir Kudüs, orası Hristiyan da olacak. Peki Müslümanlar ne olacak? Burada bir küresel sermayenin nereye gitti? Bu paralar nereye gidiyor? Küresel dağılan, piyasaya sürülen paralar nereye gidiyor? Burada din, din liderleri, dini yönetimler paraları toplamış durumda. Aralarında gizli rekabet var. Müslüman, İslam alimiyle Hristiyan, Yahudi, Kudüs için şu anda ortalıktalar. Amerika'da güç, güç gösterisi yapıyor. Dünyaya diyor ki bakın Amerika bitmedi daha diyor. Biz buradayız.
Yani din savaşları, yani geçen yüzyılın iki zıt kutuplu dünyasında sessizleşen faktörler adeta geri gelmeye çalışıyor. Dini savaşlar, dini olgu. Aslında gerek yok buna. Ama orada olay, olgu Kudüs. Kudüs'te, Kudüs'ü alan İsrail bir hayal elemine girdi. Bir e, tanrısal güç, bir manevi güç aldığı hissine kapılıyor şu anda. Bakın, yer önemli. Fakat o size sihir vermez, güç vermez. Siz moralmen iyi olursunuz ama size kıyametin anahtarını verecek veya sizi özel bir kılacak durum yok. O hayalleriniz hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Dediğim gibi kıyamet Mars ve Ay yolculuğunda ortaya çıkacak. Ama tabii ki politika gereği o şehir ve yönetim için önemli. Yani onlar ulvi, manevi, dini olgular kontrol etmek üzere yapıyorlar. Yoksa yoksa tarihi dini olgular bir yönetim anlayışıyla kitlelere hitap etmek için, taraftarlarına da bir tatmin, destek, birlik kurmak için kullanıyorlar. Şimdi tüm yeryüzünde artık Yahudiler için bayram. Kudüs onların oldu. Öyle görünüyor mu acaba? Bundan sonra ne olacak? İşte İran'da buna tepki veriyor. Sen diyor Kudüs'ü aldın. Önemli merkezimizi aldın. Bize ait orası. Üç dinin merkezi gibi. Tabii Müslümanlığın merkezi haç duruyor ama onun da etkisi var. Kudüs'ün de etkisi var. Yani bağlantısı var. Yani çok konu geniş. Bakalım zaman ne gösterecek. Evet arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimizi bitirelim. Tekrar görüşmek üzere. Uzun tutacaktım ama biraz geç oldu. Arkadaşlar da katılımlar olmadı. Sonraki sefer artık. Ama icatlar konusu Türk mucizesi olarak önümüzdeki zamanda bizi de bekliyor. Hep beraber kadim bir insanlar olarak bu özelliğimizi kullanalım. Ben de hatırlatacağım ve bu konuyu yine işleyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.